Tunceli'nin Ovacık ilçesi kırsalında, Eren Kış, 6 Mercan Dağları operasyonlarında şehit düşen Jandarma Astsubay Üstçavuş Celil Mutlu'nun Mersin'de dünyaya gelen oğluna, babasının adı verildi. Eren Kış, 6 Mercan Dağları operasyonlarında PKK'lı teröristlerle çıkan çatışmada, ağır yaralandıktan sonra helikopterle götürüldüğü Elazığ'daki Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde 3 Aralık 2021'de şehit olan Celil Mutlu'nun hamile eşi Melike Mutlu, 14 Nisan'da erkek bebek dünyaya getirdi.
Tabii ki de çok zorlu geçti. Zaten büyük bir acı. Bir de hamile oluşum daha da yani kötü geçirmeme sebep oldu sonuçta. Oğlum babasız büyüyecek. Zaten bebeğim için ayakta durmaya çalıştım. Yani artık onu büyüteceğim. Küçük Celil olacak işte. Babası gibi. Babasına benziyor zaten. Babası zaten ismini babası koymuştu. Ayaz Alp demişti şey. Ayaz'da göreve gidiyorum ben hep demişti. Ayaz Alp olsun demişti. Babasının dediğini koydum ama babasının da isminin yaşamasını istediğim için başına babasının ismini de ekledim. Celil Ayaz Alp oldu işte ismi. Tabii ki de büyük bir gurur sonuçta. Bayrağımızda babasının da kanı var. Ama işte zor bir durum. Tabii ki de babasının adıyla yaşayacak. Yani babasını unutturmayacağız. Onunla gurur duyacak her zaman. Tamam tamam. Bize de kapat.
Sağlıklı, sıhhatli bir erkek bebeğimiz oldu. İsmini verdik şehidimizin. Sağlıklı büyüyor bebeğimiz. Yani o bize bir teselli oldu. Babasının adını yaşatacak. Babası Ayaz Alp vermişti ismini. Ayaz Alp koyacaktı. Biz önüne Celil Ayaz Alp olarak değiştirdik. Celil Ayaz Alp oldu. Babasının adını yaşatacak. Babasının yolunda devam edecek. Babası gibi işte vatanına, milletine hayırlı bir evlat olmasını bekliyoruz. Babasının adını yaşatıyor. Tabii gururluyuz. Babası bir kahramandı, yiğitti, şehit oldu.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Göndermiş. Getirdiler, kendileri getirdi. Yeter mi?